Arkadaşlar merhaba. Sizinle bu videoda biraz 2 yıllık 4 yıllık meselesine değinmek istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili yanlış algı var. Yanlış kelime seçiminden dolayı yanlış bir algı olmuş ve bu şekilde yanlışlar zinciri devam ediyor. Biz de inşallah bu yanlış zinciri bir yerden koparabilirsek, doğru yere bağlayabilirsek doğru bir şekilde insanların hayatına yön vermeye vesile olmuş olabiliriz. Malum tercih danışmanıyız. Öğrenciler tercihini yaptırmak için bize uğruyor. Öğrenciyle diyelim, en son öğrenciyle diyelim. 2 yıllık bir bölüm tercih etmişiz. Bu arada 2 yıllık onu düzelteceğiz. Bilerek bunu bir süre kullanacağım. Ondan sonra ardından başka bir öğrenci gelmiş ve onunla da bir tercih yapacağız. Hocam size tercih yapmaya geldik. Tamam, peki hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? 2 yıllık mı tercih edelim? Öğrenci direkt şöyle. Hayır hayır hocam, ne 2 yıllığı ya? Ne yapıyorsun hocam sen ya? Tabii ki 4 yıllık ya. Diyor ki hoca bana 2 yıllık mı yakıştırdı? Yani lütfen. Bizim sayısal, sözel, eşit ağırlık hepsi hesaplanmış. Peki diyorum kaç bindesin? Nerelere yazacağız? Vallahi hocam ya ben de onu zaten soracaktım. Sözelden 550 miydi? 590. Hocam oralarda bir yerde işte. Bana böyle garanti bir meslek var mı? Şöyle önerebileceğin hocam güzel bir bölüm var mı? Üniversite okuduktan sonra da böyle işsiz kalmayayım. Fazla hemen işimi bulayım. Aşıma döneyim. Değerli arkadaşım, her zaman söylüyorum. İyi ya da kötü meslek yok. Senin mesleğe neler kattığın, ne kadar şey aldığın, ne kadar şey pratikte meslek hayatına verebileceğin, uygulamaya dökebileceğin durumu var. Buralarda iyiysen zaten çok fazla iş aramana gerek kalmaz bazen. Bazen seni bulurlar. Sen artık kapıyı açarsın onlara. Yani kapı kapı gezmektense artık sen onlara kapını açarsın. Tabi bu biraz ütopik gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. Mutlaka işinizde iyi olursanız bir yerde kazanç ardından siz istemeseniz bile gelir. Şimdi gelelim 2 yıllık 4 yıllık meselesine tekrar. Arkadaşlar bir kere bu tanım yanlış. Bunların adı 2 ya da 4 yıllık değildir. Bazı 2 yıllıklar var. Hazırlıkla beraber 3 yıl okuyorsunuz. Yine bazı 4 yıllıklar var. Tıp mesela 6 yıl okuyorsunuz. 4 yıl değil. Yine diş hekimliği var. 5 yıl okuyorsunuz. Yine birçok üniversitenin birçok bölümünde İngilizce hazırlıkla beraber 4+1 5 yıl okuyorsunuz. O zaman neden 4 yıllık diyoruz? Ben de onu sorguluyorum. Bunun adı 4 yıllık değildir arkadaşlar. Lisans bölümüdür. Öbürü de ön lisans bölümüdür. Şimdi biz 2 yıllık bölüm deyince ne anlaşılıyor biliyor musunuz? Yanlış algı buradan kaynaklanıyor. 4 eksi 2'ymiş gibi, 4 bölü 2'ymiş gibi algılanıyor. Halbuki yanlış. Arkadaş diyor ki hocam 4 yıllık bana şöyle güzel bir bölüm bul.
Yani tamam, elimden geldiği kadar bunu araştırıp önüne koymaya çalışırım da son dakikalara gelmişiz. Yarım saatte buna karar vermemiz zor. Ben senin ilgilerini bilmiyorum, yeteneklerini bilmiyorum, becerilerini bilmiyorum, değerler kısmını bilmiyorum. Sen statüye mi önem veriyorsun, paraya mı, geleneksel bir işte mi çalışabilirsin, beden gücü gerektiren bir işte mi çalışırsın veya sosyal misin, sosyal işler mi sana daha uygun? Bunu bilmeden yarım saatte oturup seninle sağlıklı bir karar vermem zor. 2 yıllık. Arkadaşlar 4-2 değil. Bunun adı ön lisans bölümü, tamam mı? 4 yıllık çok alakasız bir bölüme gidip yıllarca işsiz kalmaktansa veya bölümü bitirip çok alakasız bir yerde çalışmaktansa ön lisanstan bazı bölümler var ki bunları seç, nice lisans bölümlerden daha iyi bir konuma gelebilirsin bitirdikten sonra. Bazıları 2 yıllık bölüme gitmeyi risk olarak görüyor veya aşağılanmış gibi hissediyor kendini, değersiz gibi hissediyor. Çünkü burada çevrenin de önemi var. Çevrede diyor ki sana soruyor. Evladım nerede okuyorsun? Teyze Kocaeli Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon neydi? Kontrol. Kendin de zaten bilmiyorsun diyelim. Çünkü zaten isteksiz gitmişsin. Kontrol ve otomasyon teknolojileri. Evladım hukuk falan tutmuyor muydu? Mühendislik falan bak biz çevreden duyuyoruz. Özellikle mühendisliklerde çok iş var bak. Çok zor be evladım para bulmak, ne bileyim iyi bir işe girmek. Vallahi siz gençlere de üzülüyorum be. Siz de teyzeyi dinliyorsunuz. Bu harika fıstık gibi olan bölüme maalesef gerekli, hak ettiği değeri vermiyorsunuz. Halbuki kontrol ve otomasyon teknolojileri arkadaşlar tam da günümüz konjonktürüne uygun bir bölüm. Tabi bunu örnek olarak aldım bu bölümü. Yine bazı 2 yıllık bölümler var ki gerçekten çok iyi. İş garantili arkadaşlar. Sadece farkında değilsiniz. Araştırmadığınız için çok farkında değilsiniz ve bazen de ilk defa duyuyorsunuz ki çevreniz de hiç söylememiş bunu. O yüzden de ilk defa duyunca bir afallıyorsunuz. Ben de size zaten hep öneriyorum. Lisans olsun, ön lisans olsun bunları mutlaka üniversitede bir derslerini araştırın. Bir bakın. Kontrol ve otomasyon teknolojisi. Ona da bir bakın isterseniz. Bak göreceksiniz ne kadar günümüz konjonktürüne uygun. Neden uygun? Bir kere otomasyon kısmı arkadaşlar makineleri çağrıştırıyor. Her tarafa makine giriyor. İnsanlarda öyle bir artık ya da fabrikatörlerde diyelim artık öyle bir anlayış var ki insanların çoğunu ben devre dışı bırakayım ki her şeyi tüm sistemi otomasyona bağlayayım. Makinaları koyayım oraya ve ürünü oradan sokayım çıkana kadar insanlara satacağım bir ürün haline gelene kadar insan eli temas etmesin. Böyle bir şey. Hem hata daha az olur, hem daha süratli olur vesaire. Zamandan da kazanmış olur.
Bunu yaparken de arkadaşlar otomasyonun güçlenmesi gerekiyor. Ne ile? Dijitalle. Dijitale geçecek artık. Yani sadece makinalaşması yetmiyor. Bir de bunun dijitalleşmesi gerekiyor. O yüzden de ne olacak? Bunlar tüm fabrika artık dijitalleşti diyelim. Bunların bir yerden kontrolü sağlanması gerekiyor. İşte mesela ben şöyle bir şey hayal ediyorum. Bir kulübe gibi bir yer olacak. Oradaki tüm makineler bir sisteme bağlanacak. Aynı nesnelerin interneti gibi, akıllı ev gibi atıyorum. Mesela eve gelmeden önce kombiyi ayarlayabiliyorsunuz değil mi? Kışın mesela bir yere gittiniz. Eve dönmeden önce talimat veriyorsunuz buradan kalorifere. Ondan sonra o da ısınıyor siz gelmeden önce. Eve girdiğinizde sımsıcak bir ev sizi karşılamış oluyor. Fabrikalar neden böyle olmasın? Onlar da akıllı hale mutlaka gelecekler. Dolayısıyla geleceğin en önemli alanlarından bir tanesi olmaya aday. Peki hocam hangi 2 yıllık bölümleri öneriyorsunuz? Ki ben önereceğim, daha doğrusu önerdiğim meslekleri size söyledim, bölümleri söyledim. Tam 20 tane bölüm. Araştırmak size kalmış arkadaşlar. Paylaşmak benim. Biraz uzattım galiba. Arkadaşlar bu mesele önemli olduğu için tabii ki biraz uzatmış olduk. İnşallah hepinize güzel, sağlıklı tercihler diliyorum. Hepiniz gönlünüzdeki mesleklere, bölümlere, hayata kavuşmuş olursunuz inşallah. Bakın tekrar önemli olduğu için tekrar altını çizerek söylüyorum. 2 yıllık ya da 4 yıllık değil. Ön lisans ve lisans bölümleri.